Memur Sen Kastamonu İl Başkanlığı olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işverenin sunduğu teklife karşı ortak tepkimizi göstermek, genel merkezimizin eylem planı doğrultusunda sorumluluğumuzu yerine getirmek ve sesimizi işverene duyurmak için bugün buradayız. Kamu işvereni dün açıkladığı teklifte 2026 yılı için yüzde on artı altı 2027 için yüzde dört artı dört zam önerisinde bulundu. Öncelikle işveren heyetinin bu teklifini yok saydığımızı ve gerçekçi bulmadığımızı belirtiyoruz. Görüyoruz ki işveren tutmayan enflasyon hedeflerini baz alarak kamu görevlisine bu teklifi layık görmüştür. İşverenin teklifinde refah payı ve taban ayrı zan yoktur. Gelirde adaleti sağlayacak oran yoktur. Emekli ve emekçi gözeten bakış yoktur. Kamu işverenin bu teklifi memurun yaşadığı zorlukların görmezden gelindiğini gösteriyor. Teklif kamu görevlilerinden hayal kırıklığı oluşturmuştur. Kira artış oranının yüzde 41 olduğu bir zeminde düşük belirlenmiş enflasyon hedefi kadar zam teklif edilmesi kabul edilebilir değildir. Bu teklif yetersiz ve geçersizdir. Yıllarca dirsek çürütmüş, gecesini gündüzüne katmış, daha kaliteli kamu hizmeti için kariyer yapmış, memurlarımızın niteliğini ve emeğini değersizleştiren bir teklif olarak görüyoruz. Kamu çalışanları arasında oluşan huzursuzluğu, ücrette oluşan adaletsizliği bu teklif gidermez. Sayın Cumhurbaşkanımızın Kamu çalışanları arasında ücretlerin dengelenmesi hassasiyetinin dikkate alınmadığı açıkça görülmektedir. Geçmiş kayıplarımız yüksek enflasyon market, pazar fiyatları, gelecek kaygılarımız işverenin teklifine yansımamıştır. Görüyoruz ki kamu işvereni 7. dönem toplu sözleşmedeki hatasını tekrar ediyor. Altını çizerek ifade ediyoruz ki memurların ve emeklilerin kaybedecek iki yılı daha yoktur. Biz tutmayan hedeflerin adaletsiz hakem kurulunun maliyenin sıkılaşma politikalarının sonucunda kaybeden taraf olmak istemiyoruz. Kıymetli basın mensupları değerli arkadaşlarım memur sen olarak 2026 yılının birinci 6 ayında yüzde 10 refah payı 10.000 TL taban ayrı razam yüzde be oran sanzam ikinci 6 ayda ise yüzde yi oran sanszam teklif ettik 2027 yılının birinci 6 ayında 7500 TLL taban ayrı razam yüzde yirmi zam ve ikinci altı ayda ise yüzde on beş oranında artış teklif ettik. Refah payı istedik. Çünkü geçmiş dönem kayıplarımızın giderilmesi gerekiyor. Taban aylığa zam istedik. Çünkü görev aylığı ile emekli aylığı arasındaki dengenin yeniden kurulması gerekiyor. Oransal zam istedik. Çünkü kamu görevlilerinin yüksek enflasyon altında ezilmemesi gerekiyor. Enflasyon oranında zammın zam olmadığını işverenin kabul etmesi gerekiyor. Bu hususlara ilave olarak ilave bir derece verilmesini, aileyi koruyacak tekliflerimizin kabul edilmesini birinci dereceye 3600 ek gösterge verilmesini istiyoruz akademiyesyenlerin, şube müdürlerinin, şef ve amilerin mali ve özlük haklarının düzeltilmesini istiyoruz. Mühendis ve teknik personelin mali haklarının iyileştirilmesini, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılarak uygun hizmet sınıfına geçirilmesini istiyoruz. Bayram ikramiyesi verilmesini, kira desteği sözünün yerine getirilmesini istiyoruz. Gelir vergisinin yüzde on beşe sabitlenmesini istiyoruz. Seyyanen ödemenin emekliliğe yansıtılmasını, bütün gelirlerimizin emekliliğe esas sayılmasını, 4688 sayılı kanunun revize edilmesini istiyoruz. Türkiye büyürken Alım gücümüz de büyüsün. Milli gelir artarken memurun refah payı da artsın istiyoruz. Toplu sözleşme masası adaleti tesis edecek, dengeyi kuracak, eşitliği sağlayacak güce sahiptir. 8. dönem toplu sözleşme uzlaşma ile tamamlanmalı diyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye hedefine, Türkiye yüzyılı vizyonuna yakışır şekilde imzalansın diyoruz. Toplu sözleşme masasının bir haftadan az bir süresi kaldı. Bunun için işveren heyeti zaman kaybetmeden çalışma barışını sağlayacak müzakereye uygun adil teklifle masaya gelmelidir. Aksi takdirde Memur Sen Başkanlar Kurulumuzun almış olduğu kararlar neticesinde memur emekli nöbette eylem çadırı kurulması, iş bırakma, yürüyüş ve Ankara mitingi eylemlerimizle tepkilerimiz devam edecektir. Son sözümüz şudur. Adil ve acil teklif bekliyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Gelirde adalet, ücrette denge istiyoruz. Yetersiz teklife hayır diyoruz. Saygılar sunuyorum. Evet değerli arkadaşlarım, hepinize bu günü, bu saati bize ayırdığınız için Mermus'un ailesi adına, hepinize başkanlarımıza adına teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.